İsmim Ercan Bayrak. Ordu Perşembe Soğukpınar nüfusuna kayıtlıyım. İşte annemin hastalığından dolayı hastanede bulunuyorum. Yoğun bakımda yatıyor. Sabah gelirken hastane civarında yüklü miktarda bir para buldum. Kızıma çağırdım. O da burada çalışıyordu. Kızımla beraber hastane polisine getirdik, teslim ettik. Yani içimden güzel şeyler geçiyor. İnşallah dedim yani bu adama ulaşırız. Memur bey de sağ olsun burada kayıtlarda telefonu varmış. Kimlikle beraber çağırdı sahibini. Başka ne diyeyim? Yani her vatandaşın bunu yapması gerekir. Benim içimden bu geçiyor.
Ne,
Vatandaşlık görevimi yaptım ben.
evet, ne kadar ortalama para çıktı cüzdanda?
Yani sanırsam 5000'in üzerindeydi.
Cüzdan sahibi neler dedi?
Cüzdan
Duyguları ne oldu parayı verirken?
çok duygulandılar. Çok da memnun kaldılar. Yani hala dediler yani böyle iyi insanlar var memleketimizde. Çok duygulandı. Ben de duygulandım tabii bu arada. Yani bunu Türk vatandaşı olarak hepimizin yapması gerekir. O parayı ben harcasam da yani yarın bir şey olsa araba kullanıyoruz işte gidiyoruz geliyoruz. Benim vicdanım el vermez ona. Aynı benim yaptığım şeyi herkesin yapması gerekir. Duygu sahibi. Hatta bana dedi ki çıkarken memur arkadaş da vardı. Abi hiçbir şeyimi şey yapmadınız dedi, ikram ettim. En azından bir telefonunu bağışla bana dedi. Sizin gibi iyi insanlar olması için ben de verdim telefonumu. Sarıldı, kucakladı beni ve çıktı gitti.
Onlara örnek olması gereken bir düşünce yaptıklarınız. Ne söyleyeceksiniz? İnsanlar nasıl?
Yani diyorum ya, şimdi her vatandaşın büyük küçük herkesin bu duygularda olması lazım. Yani o parayı harcanabilirdi, daha büyük miktarlar da olabilirdi. Ama nereye gidecekti, nereye verecekti, hastası mı vardı, ihtiyacı mı vardı? Yani o düşüncelerle herkesin bunu yapması gerekir. Çünkü o para zaten ben alsam da bana helal para değildi, iyi gelmez.
Yani, ama normalde paraya ihtiyacınız, para sıkıntılarınız vardır mutlaka.
Hiç kimseye iyi gelmez. Benim herhalde var yani. Benim para sıkıntım var. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda ben yapılandırma yaptım. Bu yeni şey oldu ya, yapılandırmadan dolayı. Bak 21 milyar para ödedim oraya, 21 bin lira. Emekli olabilmem için. Yani şu anda yani emekliliğim yok, bir şeyim yok, hiçbir şeyim de yok. Eve ekmek götürecek param bile yok. Burada annem için buraya gelmiştim ama yani vicdanen ben onu yiyemem. Yerine de iade ettim. Çok da memnunum, mutluyum da.
Devlet Hastanesi'ndeyiz. Devlet Hastanesi'nde hastası bulunan Ercan Bayrak adlı vatandaş bulmuş olduğu cüzdanı hastane polisine teslim etti. Cüzdanda yaklaşık 5000 liranın üzerinde para bulunmakta. Ahmet Bayrak, Ordu.
Alalım. Cüzdanda ne kadar para vardı? Anlatır mısınız?
Cüzdanda 5200 lira para vardı. Kredi kartlarım vardı. Kredi kartlarını iptal ettim. Tam o sırada polis abimiz telefon açtı, dedi böyle böyle cüzdan. Biz de Allah razı olsun arkadaşımızdan, çok sağ olsun. Yani böyle insanlar olduğu sürece ne mutlu bize.
Evet, dışarıya. Ağacın önüne bak.
Ne diyelim? Şimdi ben inşaat sektöründe çalışıyorum. Bizim için bir günde bir bakmışım 5 bin lira 10 bin lira girer, yarın kaybolur. Biz şimdi onu alır öte veririz, verir. O anda bir amanet bir paraydı. Ay başıydı, işçilere verecektik. Bizi ilk önce polis abi çağırdı, sonra Ercan Bey'i çağırdı. Yani ben polis telefon açtığında kaybınız, ben dedim cüzdan sizde mi diye ben sordum zaten. Deli tavuk gibi aranıyordum bugün sabahtan beri. En sonunda bankaya gittim. Kartların hepsini iptal ettirdim. Şeyleri iptal ettirdim. Belediye anons vermeye gidecektim. O arada telefon geldi. Ondan büyük bir sevinç yok yani.
Evet, şimdi Ordu neresindensiniz?
Selami Öztürk. Ordu Merkez Bucak Mahallesi.
Aleykümselam.
Hocam merhaba.
Kaybım var.
Kaybımız var.
Neydi?
Cüzdanımız var.
Ne kadar para vardı?
5200 lira. Kimliğimiz içerisinde, kredi kartlarımız içinde. Tamam abi, teşekkür ederim.
Var mı eksik? Şunu imzala.
Ha,
Tamam.
İmza. Çok teşekkür ederim arkadaş. Allah razı olsun.
Rica ederim. Rica ederim.
Allah yani böyle insanlar çok zor bulunur bu dönemde gerçekten.
Herkesin yapması gereken bir görev. Herkesin yapması.
Allah razı olsun.
Al. Hadi geçmiş olsun.
Teşekkür ettim. Allah razı olsun hepinizden.
Çok, çok teşekkür ederim arkadaşlar.
evet.
Rica ederim. Görüşürüz.
Tamam.
Hadi güle güle.
Sen nereye?
Hayırlı işler, güle güle.
Sen nereye?
Allah razı olsun. Arabam var.